Merhaba arkadaşlar, bugün Adam Classic Avcılar Merkez mağazadayız. Gelin mağazamızı birlikte gezelim. Mağazamızda arkadaşlar çizgili kruvaze takım elbiselerimiz mevcut. Şöyle göstereyim size. Diğer tarafta yelek, ceket, pantolon takım elbiselerimiz mevcut. Burada da yine çizgili ve farklı renklerde takım elbiselerinizi bulabilirsiniz. Bu tarafa geçiyorum. Bu tarafta da kruvaze, çift cep, tek cep, düz renkte takım elbiselerimiz mevcut. Damatlarımızın çok giden smoky modellerimiz. Damatlarımızın kullanabileceği şu şekilde yine renk ve modeller, şal yakalar, sivri yakalar. Tek düğme takım elbiselerimiz. Ve yine her mağazada bulamayacağınız büyük beden takım elbiselerimiz. Bedenlerimiz elli dört bedenden altmış dört bedene kadar, yani yüz yirmi beş kiloya kadar hitap edebiliyoruz. Burada renklerini size göstermek istiyorum. Bunların stokta, e, adetleri mevcut arkadaşlar. Bu tarafta da yine renkli takım elbiselerimiz. Yelek, ceket, pantolon olarak, kruvaze olarak tercih edebileceğiniz modeller. Herkesi bekleriz. Adam Classic iyi alışverişler diler.